Fox TV'nin yaz sezonu için çektiği ve başrollerinde İlhan Şen, Burcu Özberk ve Melisa Döngel gibi isimlerin yer aldığı Aşk Mantık İntikam dizisiyle ilgili final yapacağına dair iddialar gündeme gelmişti. Yaz sezonunun sona ermesiyle ekranlara veda edeceği öne sürülen diziyle ilgili bomba bir detay ortaya çıktı. Yaz sezonunun en çok izlenen yapımlarından biri olan Aşk Mantık İntikam'ın kaderiyle ilgili detayı Birsen Altuntaş duyurdu. Fox TV'nin yeni sezon tanıtım çekimleri İstanbul metrosunda yapılacak. Kanalda yayınlanacak olan Yasak Elma, Aşk Mantık İntikam, Kanunsuz Topraklar, Yalancılar ve Mumları, El Kızı ve Evlilik Hakkında Her Şey oyuncuları teker teker her durakta metroya katılacak. Yani bu demek oluyor ki Aşk Mantık İntikam yeni sezon onayı aldı ve kış sezonunda devam edecek.